Evet arkadaşlar, üremeye ve üretmeye devam ediyoruz. Kediler yavrulamış. Kedicik kümesin içinde, tavukların folluğunda. Anasını satayım. Tavuk, öbür tavuğumuz oturuyor, yavrularını bekliyor zaten. Daha bakayım zamanı var. Bunlar da yaşamaya devam ediyor. Bunlar da üretecek. Onlar üreyenler, bunlar üretenler. Üremeye ve üretmeye devam inşallah Teala. Kızım, sen doğuracak bir yer bulamadın mı? Gittin kümese doğurdun ha? He? Ne haber aşkım? Senin yaptığın <laughs> yumurtalar ne olacak aşkım? He? Orada yumurta var, benim tavuklarımın yumurtaları var. Tavuklarım nerede yumurtlayacak kızım? Civciv çıkar ha orada oturursan tavukların yumurtaların üzerinde. Biliyor musun? Hay maşallah benim kızım. Hay maşallah. Yavrulamış, yavrulamış, yavrulamış. Yavrulamış, rahatını bozmayalım kızımın. Hadi bakalım benim kızım. Hadi kızım. Bizim tavuk ne yapıyor tavuk? Ne haber kızım? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor çalışmalar? Hadi bakalım. Hadi maşallah kızım benim. Maşallah. Maşallah benim kızım. Hadi kızım benim. Hadi az kaldı. Hadi bakayım. Hadi bakayım kızım. Hadi. Hadi kızım. Ay maşallah kızım. Maşallah maşallah. Hadi kızım. Dur kızım. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Acıkmış bizim kız. Al kızım. Gel. Oo, sen de mi geldin? Gel oğlum gel. <laughs> Oğlum sen nereden geldin lan? Kedilerin lan bunlar, kedilerin lan, kedilerin lan, kedilerin lan. Gel. Gel kızım gel gel gel. Gel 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 al. Al. <laughs> Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis.